Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda YouTube Life oynuyoruz. Sizinle beraber gösteriyorum. Merhaba, hızlı bir öğreti olmak ister, denemek ister misiniz? Tamam. Burası apartman. Burada videolar yükleyerek ünlü bir YouTuber olacaksın. Zengin olduğunda buradan daha büyük apartmanlar alabilirsin. Videolarına daha iyi yapmak için, gücü geliştirmek, kazanabilmek için bu sandıkları aç. Burada sizin için yeni tamamlayıcılar satın alabilirsin. Arkadaşlar, bu videoya yirmi like gelirse devamı geliyor. Bilgisayar düzeninde önemli bir parçayı geliştirdiğinde videoyu kalitende aynı oranda gelişecek ve her video başına daha fazla para ve abone kazanacaksın. Sıradaki. Hadi oyun mağazasına girelim ve Nova mikrofonunu satın alalım. Tamam. Sprint'e basınca hızlı koşuyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Aa. Aa, ben bunu istedim. Ama ben altı ya. Bunu alacağım. Şimdi oyun mağazasından çıkış yap. Güzel. Şimdi apartmanına doğru ilerle. Arkadaşlar yirmi abone gelirse, yani belki on abone ya da on abone gelirse belki güncellemeyi de gösteririm ya da canım istese de getir. İnşa etmeye başlamak için soldaki gece tıkla ve bir yatak yerleştir. Sekiz nerede? İnşa. Eğlence motor bir yatak. Yatak. Param yok. Şuraya koyayım şuraya. Bak burası hem iyi bir yer. Tamam. Koyduk. Güzel. Gözüküyor. Şimdi inşa modundan çık. Video çekmeden önce modunun enerji ve açlığının yüz olduğundan emin ol. Açlığım yetmiş altı. Enerjim yetmiş altı.
Enerji seviyeni arttırmak için yatağında uyu. Arkadaşlar, uyumazsanız gözünüz yorgunlaşır. Bunu da bildireyim bilmeyenler için. Modunu, modunu yükseltmek için Atari makinesinde oyna. Atari'de oynayınca da yoruluyorsun. Ne anladım ki ben bu. Ha, yok, yorulmadım. İyiymiş. Yemek nasıldım? Açlık oranı yükseltmek için buzdolabından biraz yemek satın al. Ya param bitti nasıl? on beş elmalı. Hmm. Vallahi ne kadar yüksekse videonda o kadar iyi olur. Yani onları hep full tutmaya çalış. Çok iyi. Hadi video çekmeye başlayalım. Bilgisayar giriş yapabilmek için sandalyeye otur. Sandalye ne güzelmiş ya, benim yok da. Sanırım. Tamam. Ekranda belirten tuşlara tıkla. Epik yaptık bu halde. Kırmızı çizgi ortadayken kese bas. Hayır. Ya. Complete video. Oyun diğer iki video çekiliyor. Editleme, yükle ve paylaş. Videonun yüklenmesi birkaç saniye alabilir. Ne? Saniye çok az. Hadi. Çok iyi. Böyle devam. Keşke benim YouTube'umda böyle arttı. seksen altı abone, yetmiş iki para, beş elmas. Bayağı fazla kişi izledi. Keşke böyle olsa. Ya of ya. Çok iyi. Böyle devam et. Şimdi apartmanından ayrıl. Dur ya biraz. Tamam, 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 tamam. Ayrıldım.
Video altı dakika. Hadi on beş dakika. Bu kadar ilerleyin için teşekkürler. yüz elmas kazandın. Sağ ol abi. Hadi yüz elmasını kullanarak bir sandık açalım. Kod nereden açılıyor? Kod yeri var mı, kod yerini bilen? Açtım. Coffee makine. Kaç coffee? Yirmi sıradan. Kod yerini bilenler var mı? Hayır. Mağazada vardır mağazada. Nerede kod yeri? Ha, kod yeri. Kod yeri yok. Harika. Bu ne şu an modundan sırt çantasına tıklayıp geliştirmeye seçerek geliştirme. Bilmen gereken her şeyi biliyorsun. Dünyadaki en büyük YouTuber olma yolunda iyi şanslar. Tamam, öğreticiyi tamamladığın için teşekkürler. Tek anlamadığım, ben kod nereden yazıyorum? Bir kod şunu. Bakın kod beş K like. Nasıl? beş K like. Like. Bilmiyorum. Güncellemeler ve kodlar için PlayStation. Şimdi ne yapacağız? Video çekiyorum. Tamam, video çekeceğim şimdi. Tamam. Mükemmel yaptı ya. Ke ya. Ay çok yakın. Evet. Yükle ve paylaş. Video yükleniyor, yükleniyor. Arkadaşlar abone olup like atın bakayım. otuz abone özel video gelecek. yirmi sekiz abonedeyiz. Hadi hadi gösterin gücünüzü. iki yüz elli bir abone, iki yüz on bir para, beş elmas, bin üç yüz yetmiş sekizde izlenme. Bir daha video çekeceğim. Video çeke çeke anca. Tamam. Oh, oh, Epic ya, çok kötüydü bu. Fena yani, kötü gibi bir şey. Ya onu bir ortada tutsam şaşacağım ha. Ya çok yakın. Aa! üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki. Bakalım kendime bir bilgisayar. Keşke. Hmm, evet. Ne? Çok fazla vardı. Çok nerede? Ha. iki dakika otuz saniye içinde başlıyor. Ne? Onu bilmiyorum. Shop nerede? Ha, shop. Ay. Tamam abi. <laughs> Dur öbürlerine bakalım. Belki öbürlerine atar. Bunların hepsi yetsin. Buna yetsin zaten ben şaşarım. Şu bilgisayarlara bak, çok güzel. Kod bile hani bakarım mı? elli milyon, on milyon kaldı, düştü, kaldı. Kaldım bin. Beşi de bunu. Bunu alsam mı? Almayacağım. Daha da iyi olur. Aldım, hadi bakalım. Az önceki bomb sesi de neredeyse geldi. Ciddiyim, bilmiyorum. Çok anlamadım niye ben hep geliyor. Ya hala geliyor. Havalı video. Bu çok kötü. Çok daha fazla abone olmalı. Bu çok kötüydü. Sen, sinirim. Sen, Murder. Evet. Mükemmel yaptık. Ya yakın ama. Sayılır. Bu da sayılır.
Yükle, yükle, yükle. Arkadaşlar, on beş dakika yapamayacağım. Üzgünüm. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.